Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapacağız biz? Bizim köyden vişnemiz gelmişti değil mi?
Evet.
Ne o? Bunları bir bakalım arkadaşlar, bundan ne yapacağız?
Bakalım.
Bakalım. <laughs> Şimdi vişne reçeli yapacağız.
Şimdi bekleyelim kadar.
Bugün vişne reçeli yapacağız. Ben bunları yıkayayım, hazırlayayım. Sonra yapıma geçelim.
Tamam.
Vişnelerimizi ne yaptık anneciğim?
Baba.
Yıkadık. Saplarını ayıkladık arkadaşlar.
Evet.
Şimdi yapıma geçiyoruz.
Bakın.
Bakın. Tabii Yusuf da, <laughs> Yusuf da fotoğraf çekiyor.
Benim neyim var? Evet.
Bakın. Bunlar ne? En pratik ve herkesin evinde bulunan çitli iğne, kancalı iğne de denir. Bundan ne yapacağız? Çekirdeklerimizi bundan çıkartacağız arkadaşlar. Ben de bunu ablamdan öğrenmiştim. Böyle hemen. Hem pipet gibi şeyler böyle çok suyunu akıtıyor arkadaşlar ve vişnemizi delebilir. Bakın hemen böyle çok pratik.
Ay.
İşte bu kadar. Hiç başka bir şeye gerek yok.
Evet. Nereden öğrendin böyle?
Teyzendir anneciğim.
Wow.
Hemen böyle arkadaşlar. Burada iki kilo iki kilo vişnem var. iki kiloya iki kilo şeker kullanacağım. Ve vişnemiz sulan, sulandığı için hiç ıslatmaya gerek yok. Hemen kaynatacağız.
Peki.
Herkesin evinde bulunan. Ben de vişne reçelini çekirdekli sevmem.
Peki. Peki.
İşte bu kadar, değil mi anneciğim?
Evet. Sırf bu da çekiyor diye. Patlama.
Mutlaka bu yöntemi siz de deneyin arkadaşlar. Herkesin evinde vardır mutlaka.
Evet. Şimdi kapatalım da taze bitmiş. Bir çıktı. Ve
İşte böyle.
Allah.
Bakın çok güzel çıkıyor.
Evet.
Reçelimiz de sulandığı için de vişne su olduğu için hemen kaynatacağız.
Şimdi yapalım. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi? Annem çok güzel ayıklıyor. Peki sizin anneniz işte ayıklıyor mu böyle?
Eğer eğer daha değişik e, yapıyorlar da yorumları tıklayıp anneme gönderin.
<laughs>
Annem de yapsın.
Evet, teşekkür ederiz.
Hı. Ya annem sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, biz bunlarla yemek mi yapsak?
Reçel anneciğim, çilek reçeli yapmıştık da şimdi vişne reçeli yapıyoruz. Vişne, vişne reçeli ve çekirdeksiz ve çok bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi çitli iğnelerimizden çekirdeklerimiz çok güzel çıktı bakın.
Yaşadım. Yaşadım.
Şimdi ıslatma kısmına geçiyoruz. Daha doğrusu ıslatmayacağız. Hemen kaynatacağız çünkü vişne sulu olduğu için hemen sulanıyor. Böyle iki kilo vişneye iki kilo şeker. Hop. Rengi harika. Çekirdeksiz. Mutlaka bu yöntemi deneyin arkadaşlar. Şimdi kaynatmaya geçiyoruz. Böyle. Vişnemiz kaynadı arkadaşlar. Olmak üzere hemen limon ve limon tuzumuzu kattıktan sonra kapatacağız. Bu arada vişnenin hiç köpüğü olmuyor genelde arkadaşlar. Yani köpüğünü almaya gerek yok. Çilek reçelini de alıyordum. Bunu da hiç almanız, almanıza gerek yok arkadaşlar. Mis gibi koktu. Rengi harika. Arkadaşlar bu kadar limon tuz katıyorum. dört parça. Yarım limonun suyunu da katıyorum arkadaşlar. Çekirdeksiz harika. Bakın hiç köpüğü de yok. Çok güzel kırmızı kırmızı. Rengi harika, kokusu. Bir kere karıştırıyorum arkadaşlar. Limonumu ve limon tuzunu kattıktan sonra bir beş dakika daha kaynatacağım. Sonra kapatacağım arkadaşlar. Bir saattir kaynıyor bu arada. Bu arada bugün vişne günümüz oldu. Burada da kompostosunu yapıyoruz vişne suyumuzu. Vişne ve dolaba da ayırdık. Bugün kışa hazırlık yaptık. Vişnemiz, vişneyle ilgili. Ocaktan aldım arkadaşlar. Rengi de kokusu da harika. Çekirdeksiz. Mutlaka bu yöntemi, bu yöntemi siz de deneyin. Hı? Ve şimdi sıcakken kavanozlarıma katıyorum. Ve kapağını sıkıca kapatıp ters çeviriyorum biraz soğu-, soğuyasına kadar arkadaşlar. Bakın harika. Mis gibi kokuyor.
Evet arkadaşlar, ben kavanoza koydum sıcakken reçellerimi. Soğuyunca dolapta saklayacağım. Ben reçellerimi genelde dolapta saklıyorum, bayrama falan olmasın diye genelde soğukta.
Anne bu çok güzel.
Evet anneciğim, bugün vişne günüydü. Vişne reçelimiz. Kompostamızı yaptık. Yusuf içiyor bir de, güzel olmuş mu anneciğim? Bitirdi bitirdi bitirdi. Ve dolaba da hazırladım arkadaşlar. dört poşet. Böyle daha az yer kaplıyor. Böyle koydum dolap poşetlerine. Bunlar da kışa meyve suyu yapacağım oluşuma. Bakın arkadaşlar, reçelime harika. Rengi, kıvamı bakın kaşıkta nasıl. Böyle oldum zaten. Tamam. Reçelimizin tam böyle oldu mu? Ne demek anneciğim? Reçelimiz harika bir kıvamda.
Evet.
Bakın arkadaşlar, çok güzel rengi. Harika. Tam kıvamında. Hadi anneciğim, bakmak ister misin tadına? Hadi bakalım. Tabi burada da unutmayalım bunları. Mutlaka bunlarla çekirdeklerimizi alalım. Değil mi anneciğim?
Evet.
Anneanne. Yusuf kompostasını da bitirdi. Reçelin tadına da bak bakalım anneciğim. Ben baktım. Yusuf uyuyorken ben baktım reçelin tadına. Ekmeğinden de yiyebilirsin anneciğim. Ekmeğini banabilirsin anneciğim. <laughs>
Güzel.
Evet arkadaşlar, mutlaka deneyin. Yusuf da yiyor. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hoşçakalın. Aa, puanı tuttum.
Apam.
<laughs> Kaç puan?
Elle.
elli. on, elli. Oh, ne güzel. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar tekrar.
Arkadaşlar.
Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.